Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda O harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım.
O sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük O sesi bir hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. O, O, O. Şimdi de büyük O sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük O harfini yazmak için elimizi bir kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. O, O, O.